Canım karım benim. Ama yani maşuk ne gereği var böyle şeylere?
Kafama niye tuzluk atıyorsun Selim?
Vallahi ödüm koptu. Ben içine bir şey girdi yani üç harflilerden falan girdi zannettim. Yani masanın etrafında dönüyorsun, duruyorsun, selamun aleyküm diyorsun. Bana bakıyorsun, tekrar dönüyorsun, bakıyorsun. Aleyküm selam da diyorum, kayla da almıyorsun. Dönüyorsun öyle, korktum.
Tamam üstüme gelme Selim. Allah Allah. İnternetten baktık biz herhalde.
Acele etmesek mi ben aşıkım? Ha? O ne zaman istiyorsa o zaman gelsin. Zamanını kendi seçsin. Gelince bize bir el etsin.
İzleme şu programları artık ya.
Hem sen daha yeni yeni yeniyorsun korkularını.
Açma konuyu Selim. Allah aşkına.
Neyse. Ben gideyim dişlerimi fırçalayayım.
Çok yavaş konuşuyorsun Selim. Hızlı konuş.
Neyse ben gideyim dişlerimi fırçalayayım o zaman sen de ayaklarını ısıt.
Allah. Acele etmeyelim eşeğim. He, yandaki löp diye çocuğu çıkarınca göreceğim ben seni. Öf.
Kocam, kocam bir tanem. Ya inanamıyorum. Aa Fatih sakın ısrar etme. Bu çok büyük bir yüzük ve ben bunu sokakta takamam. Takamam, ısrar etme. Ay, dur ne yapıyorsun? <laughs> Dur, dur.
İyi misin?
Ne oldu?
Hormonlar falan.
Ha. Şey ama biz öyle Sultan ablayla şakalaşıyoruz. Aramızda ufak bir şey var. Oyun gibi.
Aranız iyi ama değil mi?
Ay tabii ki ayol. O benim el tuşum. Aşk olsun Toşbalağım.
Tamam. Avukatım yarın sabah seni arayacak.
İçeriden su getirir misin bize?
Tabii ki.
Dikkatli ol.
Tamam.
Alnımdan öp, alnımdan öp, alnımdan öp.
Ne? Niye ya?
Öpsene. Terleme, terleme tamam mı?
Yok ya, hava serin zaten.
Ha, tamam, bunun hepsini de ye. Tamam.
Ha, tamam. Günaydın.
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 Hava alıyor musun?
Yok canım sağ ol.
Yenge.
Yok.
El açması ya.
Yemem.
Kolay gelsin. Ay hayırlı işler babası.
Ah babasının kızı. Seni seviyorum.
Ben de. Ee, Sultan ablacığım bakar mısın bir? Ee, ya. Ee, bizim Rize'de komşumuzun bir gelini vardı. Ama tabii o senin gibi değil, o dipdiri bir gelindi. Kayınvalidesine torun veremedi. Bir anda çat diye boşandılar.
Ee?
Öyle aklıma geldi.
Hadi baylar sana.